Varlıklar içerisinde Allah'a kul olabilme imkanına sahip olan tek varlıktır insan. Kulluk düzenini kendisi için kurmak isteyen tek varlıksa yine insan. Bu bölümde köleleştirilmiş Güney Afrika Müslümanlarının hikayesine tanıklık edeceğiz. İslam'ı seçen için ödenecek bir bedel ve mutlaka alınacak bir mükafat vardır. Dünyada veya ahirette. Zorunlu yolculuklar sayesindedir Güney Afrika'nın İslam'la tanışması. bin altı yüz elli dörtte Hollanda'nın uzak doğu sömürgelerinden getirdiği ve siyasi sürgünle gönderilen Müslümanlar ilk İslam neferleridir bu bölgede. Bunlar arasında Bentem Sultanlığı'nın bağımsızlığı için Hollandalılara karşı verilen mücadelenin simge liderlerinden olan Şeyh Yusuf önce Seylan Adası'na sürüldü. Sonra kırk dokuz müridiyle birlikte gönderildiği Kaap kolonisinde İslam'ı anlatmaya çalıştı. O, İslam'ı Güney Afrika'ya getiren ilk kişi olarak kabul edildi. bin yedi yüz on üçe gelindiğinde sayıları beş yüz yetmiş ve çoğunlukla köle statüsünde olan Müslümanların yarısı salgın hastalık sebebiyle vefat edince kalanlardan İslam'ı kabul eden yerli hanımlarla evlenenler oldu. Bu topluluk ülkedeki Müslüman varlığının temelini oluşturmuştu. İslam gönüllerden gönüllere yayılır. Mahkum olarak Güney Afrika'daki Robben hapishanesine getirilen ancak şartlara mahkum olmayan Yemenli Said Alevi ve İmam Abdullah Kadi Abdüsselam. Bu iki şahsiyet İslam'ın Güney Afrika'da yayılmasında öncüdür. Cezası tamamlanan Alevi bu ülkeden ayrılmadı. Dahası polis olup İslam'ı köleler arasında yaydı. İmam Abdullah ise Arap alfabesinin kullanıldığı Malayca ile İslam fıkıhı yazdı. Evvel cami adıyla medrese kurdu. Özellikle tasavvufi yönüyle benimsenen İslamiyet, hür zencilerle köleler arasında yayıldı.
on dokuzuncu yüzyılda yönetimin İngilizlere geçmesiyle Müslümanlara dini görevlerini yetkililerden izin almaksızın yapma müsaadesi verildi. bin sekiz yüz dörtte ilk ezanlar okunup toplu namazlar kılınabildi. bin sekiz yüz otuz dörtte köleliğin kaldırılmasıyla Hasanettin bin Abdullah adında bir Müslüman hac için başvurup bin sekiz yüz otuz altıda vazifesini ifa edip dönebildi. bin sekiz yüz ellilerde ilk resmi İslami okul ve cami açılabildi. İslam kardeşliği için mesafenin önemi yoktur. on dokuzuncu yüzyılda Güney Afrika Müslümanlarının talepleri üzerine çeşitli yardımlarda bulunan Osmanlı Devleti, gönderilen dini kitaplarla giderilemeyen problemlerin çözümü için Ebu Bekir Efendi'yi göndermişti. Mektebi Osmani adıyla kurulan okulun masraflarını da ödemişti. Ebu Bekir Efendi bin sekiz yüz altmış dokuzda Beyanüddin adıyla yazdığı İlmihalle bölgede İslam olarak yorumlanan ancak dinin ruhuna ve şeriata uygun olmayan uygulamaları ıslah etmek istemiş, bunda da muvaffak olmuştu. Ebu Bekir Efendi kız çocukları için de ayrı bir mektep açmış, hanımı burada hocalık yapmıştır. on dokuzuncu yüzyılın başlarında ülkede ortaya çıkan işçi sıkıntısı sebebiyle İngiliz yönetimi Hindistan'dan anlaşmalı işçi getirmeye karar vermişti. Bu işçiler arasındaki Müslümanlarla ve sonradan ticaret maksadıyla gelen Müslümanlar bölgede yerleşerek cami kurdular. Zamanla zenginleşen Müslümanlar farklı şehirlere dağılarak İslam'ın yayılmasını sağladılar. Asyalılar, Melezler ve Beyazlar olarak adlandırılan Müslüman gruplar Güney Afrika'nın tüm şehirlerindedir. Sayıları yaklaşık iki yüz elli olan camilere bitişik okullarda sürdürülen eğitim faaliyetleri, yüksek eğitim veren İslami enstitüler desteklenmektedir. bin dokuz yüz elli dörtte artan ırkçı saldırılar, bin dokuz yüz altmışta hükümet eliyle Müslümanların sürülmesi bu merkezlerin dağıtılması amacıyladır. Müslümanlar tarafından kurulan The Call of Islam Cemiyeti ve basın yayın faaliyetleriyle baskıya, şiddete maruz bırakılan Müslümanların hakları demokratik şekilde savunulmaya çalışılmıştır. İslam Araştırmaları Merkezlerinin akademik yayınlarıyla bu çabalar ilmi sahada da sürdürülmektedir.